Merhaba Tavşanistan dostlarım. Hava kararmadan size tavşanlarımın yonca yiyişini göstermek istedim. Şöyle bırakayım. Hadi gelin bakalım. Başlayın. Hadi çocuklar. Bakın bakın. Bunlar yoncaya deliriyorlar arkadaşlar. <laughs> Oo. Şu atlayan benim erkek tavşanım. Zaten erkeğin bir tane var. Diğerlerinin hepsi dişi. Bak bu küçükler inemiyorlar, korkuyorlar. Gel canım. Gel. Gel kara kız. Evet. Hı, karamel de geldi. Kadro tamam. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ya ne güzel manzara. Hadi sen de gir aradan, gir. Gir. <laughs> Ya işte arkadaşlar, bunları böyle seyretmek inanın huzur veriyor. Yani bunları sizin de görmenizi istedim. Yani şehir içinde arkadaşlar, binalarda, apartmanda, sitede yaşayan arkadaşlarımız böyle görüntülere eminim ki hasrettir. Ben de bir nebze kendime böyle bir Tavşanistan <laughs> Cumhuriyeti kurdum. <laughs> Sizlerle bu güzel videolarımı paylaşacağım ama sık sık inşallah. Allah'ın izniyle. Hepsi kendinden geçmiş vaziyette şu anda. Yonca yerken hiçbir şey gözleri görmüyor. Tamam canlarım benim. Hadi afiyet olsun size. Tavşanistan dostları, bugünlük bu kadar yeter. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.